Nerede acaba? Arabada unuttum değil mi?
Yo, bitti senin kahven.
Allah Allah. Aa.
Tabii bak.
Yo, var seninki. Var mı şarjın? Çekiyor musun sen şu an?
Tabii tabii var. Çekiyor şu anda.
Ha. Motosiklet camiasından hepinize merhaba arkadaşlar. 13 yıldır artık bu kask mevzularının falan artık dibine böyle ekmek bandığım için size de bu konuyu birazcık aktarayım dedim. Birazcık içeri girersen Deniz Bey. Şimdi hangi kaskı alacağız mevzusu yıllardır kafanızı böceklendiren bir soru. Neden? Motosikleti alınca bunun bitmez derdi bitmez, kaskı bitmez, montu bitmez, eldiveni bitmez, kışın içliği bitmez, efendime söyleyeyim rüzgar geçirmez, yağmurluğu bitmez, bitmez de bitmez. En azından bir tanesini elde tutarak size anlatmak isterim arkadaşlar. Burada 3 marka kaskımız var. Bu iki marka neredeyse aynı. Altını çiziyorum marka. Marka. Bugün aslında anlatmak isteyeceğim şey marka. Bunlardan bir tanesi yıllardır ustaların kullanmış olduğu Ari, diğeri Nolan, diğeri de kız arkadaşımın kaskı Nolan'ın karbon departmanı olan X-Light. Biz şimdi hangi kaskı alacağız? Evet, kafamızdaki soru işareti bu. Çünkü motosiklete ayrıldığımız bir bütçe vardı. Motosikleti aldık, belki borcunu ödüyoruz. Fakat kaska paramız kalmadı. Arkadaşlar öncelikle termoplastik kasktan uzak duracaksınız. Okey mi babacım? Hani bunun ECE sertifikası vardır, DOT sertifikası vardır. Sharp testlerinden geçer bu kasklar. Vurarlar, kırarlar böyle bunları. Derler ki bu DOT sertifikasını aldı, bu ECE'yi aldı ya da ikisini bir arada aldı derler. Fakat bu iş artık sertifikayla falan yürümüyor. Herkeste bir sertifika olabilir. Önemli olan biz malzemenin kalitesine bakacağız. Okey mi babacım? Bu. Marka kask almaya özen göstereceğiz. Daha önceden beri insanlarda duyduğumuz, gördüğümüz firmalara bakacağız. Nitekim zaten her şey belli. Çok da zor şeyler yok. Yani LS2'nin bile şu an son dönem kaskları iyi. Fakat birazcık para istiyor bu işler. Biz ne yapacağız? Öncelikle bu fiber bir kask. En sağlam, en güzel koruyan malzeme. Bunun markası Ari RX7 GP denilen bir adet kask. Konforludur.
Biraz ışığa.
Böyle mi alayım abi?
Aynen.
Konforlu bir kasktır. Efendime söyleyeyim, buradan açılır. Havalandırmaları bitmez. Buradan hava alır. Vizörü kapatırsın. Buradan hava alır. Yukarıdan bir havalandırması vardır. Arkadan havalandırmanın derecesi, spoilerı falan vardır. Bu üst segment bir kask. Alabileceğin en iyi cihaz bu. Fiber bir kask. Düştün, vurdun, kırdın, patlattın. Seni her süratte maksimum korumaya yaklaştıracak kask bu. Yok mu 45 bin liran? Atıyorsun bunu çöpe abicim. Senin paran ne kadar?
23-33 bin lira arasındaysa buradan Nolan'a geliyoruz. Karbon kask. Bu kask karbon fiber. Yaklaş abi. Güzel şekilde karbonunu çekebiliyor musun bunu?
Şu an evet çıkıyor.
Bak, karbon fiber bir kask bu. Karbon fiber nasıl bir malzeme? Hafif bir malzeme. Esneyebilen bir malzeme. Fakat yüksek basınçta patlayabilen bir malzeme. Seni bunun kadar iyi korumayacaktır. Vurdun mu kafayı buradan bu yarılabilir. Ondan sonra hiç de bir işe yaramaz. Onu bilerek al. Yarış kaskıdır karbon fiber olanlar. Özeldir. Bir bok, püsür bir şey geldi mi başına genelde çöpe gider. Bizim Türk insanı bunu kullanır artık pahalı olduğu için. 30 bin lira verdim bunu. Şurası çatlak, ben bunu kullanırım der. Kullanmamak lazım da kullanıyoruz şimdi yani. Bu da çatlasa ben de kullanacağım. Yapacak bir şey yok. Bu da aynı bok. Bu da karbon arkadaşlar. X-Lite, bu da aslında X-Lite. Aynı marka bunlar. X803 modeli bu, X804 modeli. Son çıkanı bu. Bizim bunlara gücümüz yetmiyorsa, biz internetten hiçbir şey bilmeyen bir adet motosiklet kullanıcısıysak ne yapacağız? Agacım dediğim gibi testlere, mestlere, bir şeylere baktık. Malzemeye bakacağız bugün. Termoplastik olmayacak. Neden? Termoplastik kolay kırılan bir malzemedir. Size örnek gösterebileceğim bir termoplastik var mı diye etrafta bakıyorum. Aslında her şey termoplastik. Bunlar falan termoplastik bak. Bu plastikler termoplastik arkadaşlar. Bunlar fazla ısıyla birleştiği zaman çatır çutur kırılan, çok da seni korumayan malzemeler. Bunun daha serti nedeni. Bundan uzak duracağız, almayacağız. Fiber almaya dikkat edeceğiz. Efendime söyleyeyim, termoplastik harici her şeyi alabiliriz diye altını çizebilirim sana. Marka olmasına özen göstereceğiz. Uygun segmentte kask üreten firmalar var mı? Var. LS2 var. Rapid alırsan çöpe gider. Birazcık para ayırman lazım kask için. 5000 liranın üstünde alacağın kasklar seni aşağı yukarı koruyacak. Son süratlerde 200, 220, 250 gibi hızlarda çok iyi iş yapmayabilir. Ama nispeten koruyacak. Scorpion alabilirsin. Efendime söyleyeyim, Held alabilirsin. Nolan da alabilirsin. Nolan'ın da var düşük bütçeli kaskları. Varsa birazcık bütçeniz HCC alabilirsiniz. AGV'lere bakıyorsanız K1 modeline, K3 modeline falan fazla bulaşmayın. Bunlar termoplastik. Araştırın kaskınızı. Bunun genel yapısı sizi hayatta tutacak olan şey. Arkın Bayoğlu'nun da videoları var. Motopixel'in de videoları var. Dünya üstünde herkesin videosu var kaskla ilgili. Basit. İnsanların ne kullandığına bakın, ne kullanmadığına bakın. Zaten ortaya çıkıyor da. Şimdi sen 1000 liraya kask almak istersen ben sana ne önereceğim? Doğal olarak güzel olmayacak 1000 liraya aldığın kask. He, ikinci el kask alınır mı? Onu da söyleyeyim. Alınıyor. Türkiye'de biz bunu yapıyoruz. Fakat ikinci el kask alırsanız ne olacak? Şimdi bu benim kız arkadaşımın kullandığı kask. X-Lite. Kız güzel de kullanmış bunu. Temiz kullanmış.
Sen bunun içine içine bakıyorsun. Çatla, boku püsürü yok diyorsun. He diyorsun, ben bunu alırım. Fakat bunun genel olarak uzun süre kullanımda içindeki köpüğü o kızın kafasına göre şekil alıyor ve kaskların raf ömrü var arkadaşlar. Bunu aldın, sen buraya koydun. Okey mi? Bu burada duruyor ya. Kimse bunu takmadı, ellemedi, dokunmadı. Bu kaskın ömründen başlıyor gitmeye. Çünkü bunlar plastik ve kolay aşınabilecek olan malzemeler. Buna belki bir firma 3 yıl veriyordur. Buna 5 yıl veriyordur. Arayı gerçekten saçma sapan bir marka 11 yıl raf ömrü veriyor. Ki diğerlerine göre ağırdı bir kask. O yüzden ikinci el aslında gerçekten önermek istemiyoruz. Fakat ben para kazanmak için de ikinci el ürün satıyorum. Veyahut da satıyorlar, alıyorlar. Dikkat edeceğiz. Çatlak patlak kask almayacağız. Marka alacağız. Size marka söylemek istemiyorum. Dediğim gibi 5 ila da 10 bin lira arasında bir adet kask alıyorsanız iyidir. Ve alacağınız kaskı ikinci el alıyorsanız veyahut da başka bir yerden alıyorsanız bir Google'a yazın abicim, her yerde internet var. Her şekilde bakabiliyorsunuz. Bir bakın diğer firmalarda fiyatlar nedir? Sevilmiş mi? Sevilmemiş mi? Ne zamandır vardır bu marka? Ona göre alın. Sen şimdi gidip yeni çıkan UGZ, efendime söyleyeyim RCZ, saçma sapan markalar alıp da bundan bir performans beklersen ha bunu bulursun. Vurursun bir yere, açılır. İyi kask takacaksınız, iyi mont kullanacaksınız. Kesene bereket şükür. Ve birader bunların biz iç temizliğini nasıl sağlayacağız diyorsanız basit. Bunlar sökülebilen malzemeler. Geliyoruz efendim. Bakın tüm kaskların burada yaklaşın. İç petleri böyle tırnaklı sökülebilen kolay malzemelerdir. Bunları söküp yıkayabiliriz. Atarız makine, yıkanır. Dış kabuğuna da bir şey olmaz, zarar gelmez. Merak etmeyin. Alın bunu yanınıza. Siz duşa mı giriyorsunuz? Yanınıza bir tane sünger alın. Foşur foşur yıkayın abicim kask. Anladın mı? Tertemiz olur bu. Güle güle kullanırsın. İçindeki terleme kokusunu biz nasıl halledeceğiz? Kafamızda bir bakteri, antibakteriyel bir tabaka lazım. Biz de bunu şöyle hallediyoruz. Buff kullan. Buff ve balaklava kullanarak bunların iç temizliğini halledebiliyoruz. Ne yapıyoruz babacığım? Alıyoruz bunu. Kafamıza geçiriyoruz böyle. Bak ne oldu? Sadece kafamdan terleyecek değil mi bu yanaklarım falan? Koruma al. Geldim yeni de yıkadım kaskımı. Bakıyorum bu neresi bunun pedinin diye. Böyle buradan takıyorum zamazingosunu. Arkadan klipsi var. Açıyorum vizörünü. Okey mi babam? Bak burada yerleri var bunların. Çok da zor, meşakkatli şeyler değil. Dur giriyor her şey. Heh, bu klipsleri, mlipsleri her şeyi yerine taktık mı? Bak şimdi bakalım buff varken ne olacak kafama. Bak. Terden pislikten de böyle koruyorsun kendini. Bir problem olmuyor hayatında. Çok zor şeyler değil. İyisini almaya özen gösterin. Bir tık bakın. O zaman sorun çıkmayacaktır. <laughs> Vaziyet budur babacığım. Gerçekten bilgi kirliliği olmayan bir konu. Gerçekten bilgi kirliliği olmayan bir konu. Ya biri kask üretmiştir, satmaya çalışıyordur. Ya da biri o kaskı kullanmıştır, memnun olmamıştır, kötülemeye çalışıyordur. Kolayca sıyrılabilirsiniz içinden. Gözünüzü seveyim bunun dandini. Gözünüzü seveyim bunun dandini takmayın. Hayatınızı en önemli ölçüde tutan, birleştiren şey aha da bu kafamıza taktığımız zamazingolar. Basit. Marka alın, araştırın. Lütfen 20.'ye söylüyorum. Üzmeyin bu kardeşinizi. Köklü firmalarda var. Var yani. Artık her yerde görüyorsunuz reklamlarını. Artılı olanını alın. O markanın o iyidir. Candır. Seviyorum sizi. Kask konusu bu kadar. Polikarbonat ve termoplastikten uzak durmaya çalışıyoruz. Fiber en iyisi. Olabiliyorsa karbon fiber de olur. Budur agacım mevzu. Var mı bir sorunuz? Aşağıya yazmak istiyorsan yaz. Yazmıyorsan da beğen de bari video bilinçlendirsin insanları. Bay bay.
Tam lens atsaydın çok iyi.
Atayım hemen git.
At. At hadi onu.
Atayım. Atıyormuş gibi yapayım istiyorsan.
Atıyor at ama at üstünde kalsın böyle flops diye.
Ah be kardeşim sen de.
Yapabilecek misin onu? Yapamıyorsun.